Kuyruğu gör, Engin kuyruğu gördü ya lan. Yakalayamıyor yoksa. He? Kuyruk. Bas. Bas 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 bas. Bas. Engin kıpırdaşma. Gel. Annesi var mı bunların?
Vardı da onlar kaçtı.
Bas bas. Bas. Tamam. Bas. Arka lastiğe girdi. Arka lastiğin oraya git. Az önceki gibi. Yatır yere bas oradan.
Lastiğin üstünde.
Yatır yere bas oradan. Alabilir misin?
Alınıyor.
Alınırsa tamam. Ha, Allah canını. Oraya girme lan. Çek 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 çek. Çek çek çek. Çek çek. Çek. Heh, tamam. Tamam la.
Abi yola falan mı bıraksak artık ya?
Yo yo, o artık bakım evine. Sal. Kaçmasın.
Bakım evine.